Herkese merhaba. Yeni videoya ve kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün yeni bir videoyla başlangıç yapıyorum arkadaşlar. Şu kapı biraz sert de açayım. Açtım. Kapımız biraz sert olduğundan tek elle açamadım. Balkon kapısı. Bugün yeni bir videoya başlıyorum arkadaşlar. Yepyeni bir hafta. Bugün pazartesi. Okulun ilk günü. Pazartesi günü işte. Ben de videomu başlatayım istedim. Öyle. Yani okulun ilk günü değil de haftanın ilk günü diyelim. Böyle işte. Şimdi ben kahvaltı hazırlığına geçeceğim arkadaşlar. Kahvaltıda da Eslem, ne yapıyorsun anneciğim? Patates kızartacağım. Kahvaltıyı hazırlamaya başlamadan önce bir bardak su içeyim. Ben çok su içiyorum arkadaşlar. Gidiyorum geliyorum böyle su içiyorum. Mutfaktaki işimi hallediyorum, su içiyorum. Mutfağa geliyorum, su içiyorum. Böyle. Şimdi kahvaltı hazırlamaya başlayalım. Biz kahvaltımızı yaptık. Ben mutfağı toparladım. Dün akşam bulaşık makinesini çalıştırmıştım ama boşaltmadım. Okul saati geldi. Geç oldu yani. Şimdi beslenmesine şöyle arkadaşlar biraz patates kızartması bıraktım. Çok yemiyor zaten. Hem kahvaltıda da biraz yemişti. Domates, erik, leblebi bıraktım. Böyle afiyetle yesin kızım. Şimdi suyunu da doldurayım. Bunu da beslenme kutusuna koyayım. Çantasına. Ondan sonra da giyinelim, çıkalım. Hadi gidelim.
Bir şey olmaz anneciğim. Televizyonu kapattınız mı?
Ben.
Fişten çektin mi?
Kumandandan mı fişten?
Tamam hadi. Alın ayakkabılarınızı.
Boynumu sıkıyorsa ver. Anne bazen sıkıyor boynumu.
Hayır hayır. Eğer acırsa sonra versin. Hadi ayakkabılarınızı giyin. Aferin. Ben ayakkabımı alayım.
Hayır.
Yardım edeyim mi Eslem Sare?
Hı hı.
Hadi gel giydireyim sana.
Ne var?
Lambayı almadığım için.
Elektrik yoktur. A. Fan. Can.
Hadi kalk bakalım.
Anne bak.
Hop. Ben eve geldim arkadaşlar. Bayağı oldu ama kahvemi daha yeni içebiliyorum. Eslem Sare uyumadı bugün. Uyumak istemedi. Şimdi içeride çizgi film seyrediyor. Sabah patates kızartması yapmıştım biliyorsunuz. Biraz domates, patates kızartması, salatalık falan verdim. Onları istedi, yemek istedi. Şimdi onları yiyor. Ben de kahvemi içeyim istedim. Köpüğü de az oldu. Kahvesini az atmışım sanırım. Neyse. Şimdi kahvemi içeceğim. Biraz kitabımı okuyacağım. Dinleneceğim. Bu arada bugünün menüsü olarak et sote yapacağım. Eti bıraktım. Haşlanıyor. Et haşlansın. Ondan sonra sotemi yaparım. Eğer yetiştirirsem okula gitmeden önce yapacağım. Yetişmezse okuldan geldikten sonra da hallederim. Sıkıntı değil. Böyle. Şimdi kahvemi içeyim. Ondan sonra sizinle tekrar görüşelim.
Not alıyorum. Biliyorsunuz ben zaten hep yazarak çalışırım. Daha önce de söylemiştim. Böyle gerçekten Arapça <laughs> dersi çok zor. Ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde hallederiz inşallah. Bu şekilde. Allah'tan şurada elimde arkadaşlar ta İmam Hatip Lisesi'nden yani elimde kalan notlarım vardı. İyi ki de var. Onlar da bana destek oluyorlar böyle. Şöyle göstereyim. Bunlar benim bayağı bir işime yarar. İyi ki atmamışım ya. Açamadım. Gerçekten çok işime yarayacak. Burada da sayılar falan vardı. Ay bu şekilde. Bunlar benim ta liseden olan notlarım. Daha doğrusu o zamanki öğretmenim vermişti. Sağ olsun, iyi ki de vermiş. Ben de atmamışım, saklamışım. Burada da çalışmam gereken diğer derslerim var. Ama artık saat geç oldu. Bu videoya artık yarına devam ederiz inşallah. O yüzden birkaç saniye sonra tekrardan beraberiz. Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ben uyanır uyanmaz hemen böyle mutfağa geldim. Ebrar'ın beslenmesine kek yapayım istedim kahvaltıdan önce. Şöyle kek kalıbımı yağladım. Un döktüm. Sıvı yağ döktüm arkadaşlar. İnşallah geçen seferki gibi yapışmaz. Bayağı bir şey yaptım. Hani şu kısımlara falan da çok yağ sürdüm. Umarım yapışmaz. Şimdi kekimi yaptım. Fırına vereyim o pişsin. Ondan sonra da kahvaltımızı hazırlayalım. Kahvaltı yapalım. Böyle şimdi keki hemen halledeyim. Okul saati gelmeden hazır olması lazım.
Biz kahvaltımızı yaptık. Kek de fırından çıktı. Şöyle arkadaşlar çok güzel görünüyor. Mutfağımın halini sizinle paylaşayım şimdi. Şöyle göstereyim. Bayağı bir dağıldı. Hızlı hızlı yapayım derken çok dağıttım bu sefer. Şimdi mutfağımı toparlayacağım ama o kısımları çekmeyeceğim. Hızlıca toparlayayım. Son halini sizinle paylaşırım. Bayağı bir çöp falan da çıkarttım. Onları çıkaracağım evden. Ondan sonra burayı da toparlayayım. Beslenme kutusunu hazırlayayım. Sonrasında artık hazırlanıp evden çıkarız. Mutfağımı toparladım arkadaşlar. Yağdanlıklarımı da makineye attım. Çaydanlıklarımı çitiledim. Şu yağdanlığın altını da şöyle görüyorsunuz, gösteremedim. Bunu da elimde yıkadım. Bulaşık makinesi çalışıyor. Daha dün boşaltmıştım ama yine hemen doldu. Yerleri daha süpürmedim. Görüyorsunuz Eslem Sare sabah sabah kağıt yırtmış, atmış. Onları toparlayacağım. Okul saati geldi. Ne yapacağım? Kızımın beslenmesini daha hazırlamadım. Onu da hazırlayayım. Ondan sonra hazırlanıp çıkalım. Okula gidelim. Geldikten sonra artık evi süpürüp ders çalışmaya başlayacağım. Böyle bayağı bir yoğun olacak yine benim için. Bakalım gün bize neler gösterirse ben de sizinle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi kızım beslenmesini de hazırladım. Şöyle 2 dilim kek, üzüm ve yanına da biraz kraker bıraktım. Dün leblebi bırakmıştım. Bugün de kraker olsun. Böyle gerçekten artık akşama ne yemek yapsam derdi yetmiyormuş gibi bir de beslenmesine ne koysam derdi var. Yani evde hazırlamak gerçekten çok uğraştırıyor. Geçen yıl anaokulunda işte oradaki ablalarımız yapıyorlardı. Bu sene kendim hazırlıyorum. Ama zorlanıyorum gerçekten. Beslenme menüsünde fikirleri olan varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi ben bunu da çantasına koyayım. Ondan sonra hazırlanmaya geçelim. Hadi kızım. Ay ben de babet alıyordum neredeyse.
Sarı. Arkadaşlar ben Ebrar'ı okula götürdüm. Ama bir saat geçmeden aradan öğretmeni aradı. Ebrar'ı kustu. Gelin alın diye. Montunu da getirdi <laughs> Ebrar. Haline bak. Kıyafetleri de burada. Onları da yıkayacağım. Sırasının üstünde de örtü falan vardı. İşte bir de gittiğimde öğretmen önlüğünü giydirmiş. Bütün kıyafetini hani mahvettiği için. Onu da aldım yanıma, onu da götürüp yıkayacağım. Şimdi eve doğru gidiyorum. Eslem Sare uyuyor. Komşuma emanet ettim. Gidelim. Yoruldum, yokuş çıkıyorum. Ay baksanıza şuraya. Bayılacağım <laughs> neredeyse. Neyse eve gidip biraz dinleniriz. Ebrar biraz hastaydı. Ben dedim hani göndermeyeyim. Ama yine de öğretmeni hani birinci sınıf olduğu için geri kalmasın diye gelsin dedi. Mecbur aldım götürdüm. İşte olan oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Bugün biraz dinlensin. Olmadı hastaneye de götürürüz. Akşam. İyice iyileşsin. Yarın sabah, pardon yarın öğleden sonra tekrar okula götürürüm. Şimdi eve gideyim. Sonra tekrar görüşelim.
Anne verebilir misin?
Arkadaşlar ben Ebrar'ı aldım. Okuldan geldim. Eslem Sare uyuyor. Komşuma teslim etmiştim Eslem Sare'yi. Şimdi geldim bir kahve yapacağım. Ebrar'ın kustu kıyafetleri falan attım makineye, onlar yıkanıyorlar. Böyle şimdi kahvemi içeyim. Biraz dinleneyim. Ondan sonra ders çalışacağım. Öyle yani. Yani okula nasıl gittim, nasıl geldim ben de bilmiyorum. Ay bu arada şuna bak. <laughs> Ebrar ve Eslem Sare'nin tenceresi burada ne işi var ya? Neyse. Şimdi kahvemi içeyim, sonra tekrar görüşelim. Şimdi geldim mutfağa, şöyle bulaşık makinesini de boşalttım. Yani ne çabuk doluyor, ne çabuk çalışıyor ben anlamıyorum. Sizin ev...
Olursanız seviniriz. Teşekkürler butonuna tıklamayı da unutmayalım. Çok şey <laughs> istemiyorum arkadaşlar. Bize destek veren herkese sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz diyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.